Evet sevgili Elif ve İrem, şimdi de üçgenleri çeşitlendireceğiz. Başlıyoruz. Ta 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 dam. Arkadaşlar hayır, sıranın önünde oturamazsınız. Tahtaya çok yakın. Arkadaşlar tahtaya bu kadar yakın oturamazsınız. Lütfen yerlerinize geçin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi dersimize. Üçgen çeşitlerini inceleyeceğiz. Sırayla üçgen çeşitlerinden başlıyoruz. Hangilerini işleyeceğiz? üç çeşit üçgenimiz var arkadaşlar. Birinci çeşit üçgenimiz eşkenar üçgen. Adı üstünde tüm kenarları birbirine eşit. İkincisi ikizkenar üçgen. İkiz kenarları var. Üçüncüsü çeşitkenar üçgen. Bu üçgende çeşit çeşit. Peki biz bu üçgenleri neye göre sınıflandırdık, çeşitlendirdik? Arkadaşlar tabii ki de kenarlarına göre. Kenarlarına göre. Zaten kenarlarına göre sınıflandırdığımızı şuradan da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Eşkenar, ikizkenar, çeşitkenar. Tabii ki de kenarlarına göre olacak öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi birinci çeşit üçgenimizde başlıyoruz sınıflandırmaya. Eşkenar üçgen demiştik. Hiç zorlanmıyorum. Çünkü eşkenar üçgen isminden de anlaşılacağı üzere arkadaşlar tüm kenarları birbirine eşittir. üç tane eşit uzunlukta kenar çizmem lazım. üç tane eşit uzunlukta kenar çizmem lazım. Evet, çizdim arkadaşlar. Bu üçü de birbirine eşit. İsimlendireyim, bu A, B, C üçgeni olsun arkadaşlar. Üç kenarın da uzunluğu birbirine eşit. Yani şu A B kenarının uzunluğunu ben arkadaşlar dört santim verirsem A C kenarının uzunluğu da dört santim olacak. B C kenarının uzunluğu da dört santim olacak. Yani eşkenar üçgenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Biraz boyama yapayım. Mesela A B kenarı A B kenarı eşittir B C kenarı O da eşittir A C kenarı. Üçü birbirine eşit olduğu için çocuklar üçünü de tek çizgi işaretiyle göstereceğim. Bu eşittir. Bu hepsi birbirine eşit. Yani üçü de birbirine eşit. Nasıl üçgen? Eşkenar bir üçgen diyorum ve diğer üçgen çeşidime geçiyorum. İkinci çeşit üçgenimde tabii ki ne olabilir? Ne olabilir? Şöyle bir düşünelim. İkiz kenar var. O yüzden ikiz kenarları olacak. İkizlerden bir tanesini çizdim. Kaç yılında doğmuş acaba? Diğer kardeşini de çiziyorum. Bak bu da onun ikizi. Evet. Şöyle iyice aynı yapmaya çalışayım. Bunlar işte ikiz kenarlar. Bir de bunlardan farklı bir kardeşleri var. Bunu da mavi renkle yapalım. Bu da onlardan farklı. Arkadaşlar bu da onlardan farklı. İşte buna biz ikizkenar üçgen diyoruz. İsimlendirelim bunu. A olsun, B olsun, C olsun. Şimdi hangi kenarlar birbirine eşit? Şöyle bakayım. Tabii ki A B ile A C birbirine eşit. O yüzden diyorum ki ben A B kenarı eşittir A C kenarına. A B ve A C birbirine eşit. Yani şurada görmüş olduğumuz A B kenarı ve A C kenarı birbirinin ikizi arkadaşlar. Ve B C kenarı da onlardan farklı. İkiz kenarlar olduğu için ben buna nasıl üçgen diyorum? İkiz kenar üçgen diyorum. İkiz kenar. Peki üçüncü çeşit üçgenimize geçelim. Bu da gerçekten çok çeşitli bir üçgen arkadaşlar. Üçüncü çeşit üçgenimizde arkadaşlar tüm kenarları birbirinden farklı olan çeşit kenar üçgen, bir kenarını çizdim. Diğer kenarını da çizeyim. Şöyle bak, ondan daha farklı, daha uzun bir kenar çizdim. Uzunluğu farklı, kenar uzunluğu. Üçüncüyü de çizeyim. Bu da hepsinden uzun. Yani buradaki mor kenarla turuncu kenar ve yeşil kenar hepsi birbirinden farklı çocuklar. Bu kenarlara isimlendirme yapayım.
Köşeleri daha doğrusu A köşesi, B köşesi, C köşesi. Bu kenarların hepsinin uzunlukları birbirinden farklı olduğu için mesela örnek vereyim. Eğer mesela şurası üç santimse şu A C kenarı da beş santim olsun. B C kenarı da yedi santim olsun. Yani bu kenarların tüm uzunlukları birbirinden farklı. Yani çeşit çeşit arkadaşlar, bakın renkleri de ne? Renkleri de çeşit çeşit renklerde yaptım. O yüzden siz bunu görünce diyeceksiniz ki hemen aklınıza gelecek. Öğretmenim bu kenar uzunlukları farklı olan üçgeni çeşit çeşit renklerde yapmış diyeceksin. O yüzden ne diyeceksin buna? Çeşit kenar diyeceksiniz çocuklar. Şimdi biraz soru çözelim. Bir üçgenimiz var. A, B, C üçgeni. Bu üçgenin kenar uzunluklarını yazıyorum. A B kenarı altı santim, A C kenarı altı santim, B C kenarı dört santim. Kenar uzunluklarına göre bu üçgenin türü nedir? Evet, şöyle kocaman bir soru işareti düşünüyor musunuz arkadaşlar? Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Kim söyleyecek? Evet. Cevap gelmiştir umarım. Gelmiştir, gelmiştir. Bakalım. Şimdi bir kenarı altı santim. Diğer kenarı da altı santim. İkisi eşit ama bu onlardan farklı. İki kenarı eşit. Yani ikiz kardeşler var. O yüzden ben buna nasıl üçgen diyorum? Tabii ki de ikiz kenar üçgen diyorum. Bir tane daha soru çözelim. Şöyle bir üçgen çizeyim. Şöyle bir üçgen çizeyim. De şöyle bir üçgen çizeyim. A köşesi, B köşesi, C köşesi. Uzunluklarını yazayım. dört santimetre, beş santimetre, bu da yedi santimetre. Nasıl bir üçgen? Soru işaretimizi de yapalım. Cevaplar geldi mi? Geldi mi cevaplar? Geldiyse hemen çözeyim ben. beş, dört, yedi. Hepsi birbirinden farklı. E hepsi birbirinden farklı olunca ne oluyordu arkadaşlar? Çeşit çeşit oluyordu. Yani çeşit kenar öğretmeni dediğinizi duyar gibiyim. Başka bir soruya geçelim. Şimdi burada da bir üçgen, bir üçgen, bir kenar, bir kenar, bir kenar daha. Kenar uzunluğu beş santim. Şu A köşesi, şu B köşesi, şu C köşesi. Şu kenar uzunluğu da beş santim. Şu kenar uzunluğu da beş santim.
Nasıl üçgen bu çocuklar? Nasıl üçgen, nasıl üçgen, nasıl üçgen soru işareti geliyor. Geldi. Çu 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 çu. Evet, cevap geldi umarım. beş. Bu da aynı, bu da beş. Bu da aynı, bu da beş. Hepsi eşit olduğu için ne diyorsunuz cevaba? Eşkenar öğretmenim dediğinizi duyar gibiyim çocuklar. Evet, kitabımızdan bu konuyla ilgili de soruları çözüyoruz. Çözemediğimiz olursa soruyoruz. Görüşmek üzere.